Akran zorbalığı, okul koridorlarında, sanal sohbetlerde, her yerde karşımıza çıkabilen sessiz bir salgın gibi adeta. Peki bu şiddet döngüsünün arkasında aslında ne yatıyor? Gelin hep birlikte rakamların ötesine, yani buzdağının görünmeyen kısmına bakalım. Hepimiz gördük değil mi? Sosyal medyada bir anda yayılan o video, bir lise öğrencisinin zorbalığa uğradığı o anlar hepimizi dehşete düşürdü. Ama inanın, o gördüklerimiz anlık bir öfke patlaması falan değil. Aslında bu buzdağının sadece görünen yüzü. Çünkü rakamlar, araştırmalar bize bambaşka bir şey söylüyor. Okullarımızda sessiz sedasız büyüyen, her gün sayısız öğrencinin hayatını etkileyen çok daha derin bir problemle karşı karşıyayız. Şimdi gelin önce problemin boyutunu bir görelim. Rakamlar ne diyor bir bakalım. Çünkü veriler durumun ne kadar ciddi olduğunu bize çok net anlatıyor. Bakın, uluslararası bir kuruluşun iki bin yirmi üç raporu var elimizde. Buna göre Türkiye'deki çocukların tam yüzde elli yedisi akran zorbalığının bir türünü yaşıyor. yüzde elli yedi. Bu ne demek biliyor musunuz? Neredeyse sınıftaki her iki çocuktan biri demek. Gerçekten de inanılmaz bir rakam. Ve işin daha da endişe verici kısmı ne biliyor musunuz? Bu çocukların yüzde on altısı bu zorbalığı sık sık yaşıyor. Yani bu tesadüfen olan bir şey değil, artık sistematik bir eziyete dönüşmüş durumda. Şimdi elimizde çok daha taze bir veri var. iki bin yirmi dörtte Ankara'da bir lisede yapılmış bir araştırma bu. Sonuçlar çok ilginç. Öğrencilerin yaklaşık dörtte biri ben zorbalığa uğradım diyor. Ama asıl çarpıcı olan şu, yüzde otuz beşi yani üçte birinden fazlası evet ben zorbalık yaptım diye kabul ediyor. Yani denklemin iki tarafında da ne kadar çok öğrenci olduğunu buradan net bir şekilde görebiliyoruz. Peki akran zorbalığı diyoruz da tam olarak ne demek bu? Hangi şekillerde yapılıyor? Gelin şimdi biraz da işin bu anatomisine bakalım. İşte tanımı bu. Aslında burada üç tane anahtar kelime var. Bir, kasıtlı olacak. İki, sürekli yani tekrarlanan bir davranış olacak. Ve üç, zorbalığı yapan kişi bundan keyif alacak. Tabii bir de etraftakilerin sessiz kalması var ki bu da bütün bu döngüyü besleyen en önemli şeylerden biri. Zorbalık deyince aklınıza hemen fiziksel şiddet gelmesin. Aslında çok daha sinsi, çok daha can yakan yöntemleri var. Mesela dedikodu yaymak, alay etmek, lakap takmak veya günümüzün en popülerlerinden biri değil mi? O meşhur WhatsApp grupları. Birini bölerek dışarıda bırakmak. Bunların hepsi en az bir yumruk kadar derin yaralar açan zorbalık türleri aslında. Peki bu denklemin tarafları kim? Yani kimler zorbalık yapıyor, kimler maruz kalıyor? Gelin şimdi biraz da bu profillere yakından bakalım.
Bu tablo aslında bize çok şey anlatıyor. Mesela zorbalık yapan çocuklara baktığımızda genelde güç dengesizliğini kullanmayı seven, güçlü görünmeye çalışan çocuklar olduğunu görüyoruz. Mağdur olan tarafta ise genellikle hayır diyemeyen, daha sessiz veya fiziksel olarak daha zayıf çocuklar var. Ama bakın, en ilginç noktalardan biri şu, zorbalık yapanların bir kısmı daha önce kendisi de zorbalığa uğramış. Yani mağduriyet bir süre sonra failliğe dönüşebiliyor. Hepimiz duymuşuzdur bu sözü, değil mi? Kendini ezdirme, güçlü görün. Aslında iyi niyetle söyleniyor ama ebeveynler çocuklarına özgüven aşıladıklarını zannederken aslında farkında olmadan saldırganlığı bir savunma mekanizması olarak öğretebiliyorlar. Araştırmalar da zaten bunu doğruluyor. Hani o paşa gibi, prenses gibi yetiştirilen, her istediği yapılan çocuklar var ya, işte bu çocuklar maalesef zamanla bencil, başkalarının duygularını umursamayan bireylere dönüşebiliyor. Bu da zorbalık için uygun bir zemin hazırlıyor. Tamam, bireysel özellikler böyle. Peki işin bir de görünmeyen kısmı var. Yani bu davranışları besleyen çevresel, sistemsel faktörler neler? Gelin şimdi biraz da bunlara odaklanalım. Evet, asıl soru bu. Bu davranışları ne besliyor? Çocukları buna iten, hatta bunu normalleştiren ortamın arkasında ne var? Uzmanlara göre temel faktör aslında çok net, kuralsızlık ve disiplinsizliğin olduğu yerde oluşan o boşluk. Kuralların, değerlerin zayıfladığı bir ortam düşünün. İşte bu boşluğu kendini başka türlü ifade edemeyenler maalesef zorbalıkla dolduruyor. Ve bu boşluğu besleyen o kadar çok şey var ki. Mesela okuldaki o kötü psikososyal iklim, çocuğunun ne yaptığından haberi bile olmayan aileler veya sosyal medyada popüler olma hırsı, hatta bazen dizilerde, filmlerde zorbalığın bir mizah unsuru gibi gösterilmesi. Bütün bunlar bir araya gelince problemi adeta körüklüyor. Peki, problemi ve sebeplerini anladık. Şimdi ne yapacağız? Gelin bu son bölümde çözüme giden yola, yani neler yapılabileceğine bakalım. Her şeyden önce kırmamız gereken çok tehlikeli bir algı var. Ya çocuktur yapar, büyütmemek lazım. Hayır, akran zorbalığı büyümenin normal bir parçası falan değildir. Tam tersi, müdahale edilmezse dozu artarak devam eden çok ciddi bir problemdir. Peki aileler ne yapmalı? İşte adım adım bir yol haritası. Önce çocuğunuzla yargılamadan konuşun. Ona zorbalıkla nasıl başa çıkabileceğini öğretin. Eğer başa çıkamıyorsa hemen bir öğretmenine söylemesi gerektiğini anlatın. Ve mutlaka okuldaki rehberlik servisiyle işbirliği yapın. Ama şunu da unutmayalım. Sadece mağdurun değil, zorbalık yapan çocuğun da desteğe ihtiyacı var.
Ve burada çok kritik bir noktaya geliyoruz. Okullar, çocuklarımızın ailelerinden sonra en çok vakit geçirdiği yerler. Maalesef sosyal becerilerin güçlendiği değil, zayıfladığı kırılgan ortamlara dönüşüyor. Sosyalleşme görevi adeta kontrolsüz bir şekilde akran gruplarının insafına terk edilmiş durumda. İşte bu yüzden daha büyük, daha sistemsel çözümlere ihtiyaç var. Mesela okullarda zorunlu bir sosyal sağlık dersi olsa, çocuklara empati, iletişim gibi beceriler öğretilse veya okullarda sadece çocukla değil aile ve çevreyle de ilgilenecek okul sosyal hizmeti uzmanları görev yapsa. İşte bunlar problemi kökünden çözmek için atılabilecek çok önemli adımlar. Sonuç olarak sormamız gereken soru şu: Okullar ne zaman sadece akademik bilginin verildiği yerler olmaktan çıkıp çocuklarımızın gerçekten güvende hissettiği, sağlıklı bir şekilde sosyalleştiği alanlara dönüşecek? Bu sorunun cevabı sadece eğitimcilerde değil, aslında hepimizde gizli.